Selamlar millet, nasılsınız, iyisiniz? Keyifler yerindedir umarım. Bir süre kanala ve Spotify'a Chainsaw Man Podcast'ı gelmedi ve insanlar sanırım Masa artık bu konu hakkında konuşacak bir içerik bulamıyor dediniz. Hayır, aslına bakarsanız elimde birçok template ve birçok konu var. Ama hepsini yavaş yavaş konuşmak istiyorum. Hem yakın zamanda animesinin çıkmasıyla birlikte bu videolar evet biraz daha öne çıkacak, doğru. Fakat bunları yerinde konuşmam gerekiyor. Çünkü araya birçok manga ve anime hakkında da içerik çıktı ve önceliğimi şahsen Chainsaw Man'den daha farklı şeylere vermek istedim. Ki Spotify için de maalesef kötü haberim var. Tahminen bu seri 10 bölümden daha fazla eğer uzun sürecekse onlara ulaşamayacak. Bunun nedeni şu, kullanmış olduğum arayüz maalesef bana 10 adet sınırlama yapmış. Anchor gibi bir uygulama maalesef yeni yeni keşfettiğim ve Simp serisini yayınlarken kullanmaya başladığım bir seri oldu. Program oldu. O yüzden ne yazık ki sizlere belki bir yerden sonra bu serinin devamı gelmeyebilir. Eğer bir kısımdan sonra cidden içerik gelmezse, ki bu 10. bölümden sonra olmaya başlarsa, sizleri YouTube'a davet ediyorum. YouTube'da emin olun içeriğin çok daha fazlası gelmiştir. Çünkü yakın bir zamanda animesi de gelecek ve ben bu animesinin animasyonlarını ve birçok noktasını eleştirmek istiyorum. Lafı daha da uzatmayalım. Hadi bugünün konusuna gelelim. Kishibe kötü adam mı? Kishibe'nin amacı ne? Telaffuz konusunda biraz sıkıntı çekiyorum. Umuyorum ki ismi böyle okunuyordur. Kendisi hakkında bu da aslına bakarsanız nereden baktığınızda değişik bir şekilde iyi karakter ya da kötü karakter demek bence bayağı yanlış bir şey. Biliyorsunuz ben biraz daha Makima'nın gözünden dünyaya bakabilen ve dünyayı daha iyi hale getirmek için bazı şeyleri feda etmemizi gerektiğine inanan insanlardan biriyim. Fakat burada şöyle küçük bir sıkıntı var. Biliyorsunuz ki bu da şu anda mangayı okuduğunuzu varsayıyorum ve bu yüzden spoiler'ı çatır çutur veriyorum. Zaten eğer gidip de yani bu podcast serisini, bu videosuyla bu seriye başladıysanız ve abi ya spoiler vermişsin yapıyorsanız kardeşim sen YouTube'u bırak, <laughs> sen Spotify'ı bırak. Çünkü hani bölüm sayısı bile şu an 6-7 ya da başka bir şey. Neyse, daha fazla sistem yapmayacağım. Şunu söylemek istiyorum. Serinin bir kısmında biliyorsunuz ki Amerikan başkanının kendisi silah iblisini ortaya çıkarıp şöyle bir replik kullanarak, şöyle bir bahane kullanarak Makima'ya saldırıyor. Eğer Makima'yı durdurmazsak dünya şu ana kadar görüp görebileceği en uzun barış dönemine girecek. Bu tarzda biraz Amerika kötüleme muhabbeti elbette var. Fakat hepimiz biliyoruz ki Amerika savaşlar sayesinde zenginleşmiş bir ülke ve yani temel olarak böyle bir replik ve böyle bir hareket Amerika'ya yakışan bir hareketti. Makima'nın yapmış olduğu hareketlerle birlikte eğer testere iblisinde bir tam hüküm yapabilseydi tahminen tam gücünü kullanabilecek ve dünya üzerine gerçekten çok büyük ve çok uzun bir süre devam edecek bir barış dönemine girilecekti. Hatta Makima'nın sonsuz bir yaşam döngüsüne girdiğine inanırsak, her öldüğünde tekrar canlandığında aynı yaşa tekabül eden bir bedene geri döndüğünü düşünürsek, kendisi gerçekten de sonsuza kadar sürecek bir barış dönemine sokabilirdi dünyayı. Peki bizim ana karakterimiz tam olarak ne yaptı da kötü adam oldu?
83. chapter'da yanlış hatırlamıyorsam bizim ana karakterimizin kafayı yemiş olduğu Beam, Power, Melek İblisi ve nicesinin kafasını kesilip hepsinin Makima için emir beklediği, yani teknik olarak bilinçlerini kaybedip bedenen sadece Makima'ya hizmet ettikleri bir sahneyle karşılaşıyoruz. Tabii o sırada bizim Denji tamamen kafayı sıyırmış ve kendini Makima'ya adamış durumdaydı. Bu sahnede bir saldırı yapılıyor. Saldırıyı yapan ekibin ismi ise Makima İmha Timi diye geçiyordu. Timin başında olan kişi Kishibe'ydi. Şimdi biliyorum tek adamcılık çok güzel bir şey değil. Hatta hiç güzel bir şey değil. Herhangi bir devleti, herhangi bir kurumu, herhangi bir şekilde dünyayı tek bir adamın yönetmesi hiçbir şekilde iyi değildir. Çünkü bir kişinin gözünden iyi olan bir şey hiçbir zaman iyi değildir. Çünkü bir başkası için kötü olma ihtimali her zaman daha yüksektir. Ki bunu zaten şu anda bu podcast'i dinleyen birçok insan için de geçerlidir. Birçoğunuz eminim ki Makima'nın yaptıklarını kötü buluyor. Birçoğunuz Makima'nın yaptıklarını aşırı buluyor. Birçoğunuz da Makima'nın yaptıklarını sevmiyor. Fakat şimdi şöyle bir muhabbet var. Amerikan başkanı dahil birçok insanın barış döneminden söz edip insanların refah içinde yaşayabileceği bir döneme sokacak bir aksiyonun Makima tarafından alınmasını engellemek için dünya nüfusunda gerçekten büyük bir düşüşe neden olan dünyanın en korkulan, ki tırnak içinde söylüyorum bu kısmı dünyanın, çünkü daha cehennemden çıkmamış ve tahminen cehennemden çıktığında durdurulması imkansız olan 3-4 tane daha iblisimiz var ki bunlar hakkında da video gelecek. Ki aslına bakarsanız birkaç tanesi hakkında geldi. Bazı podcastlerin içine sıkıştırdım onları. Dünya üzerindeki en korkutucu, en güçlü iblislerden biri olan silah iblisini dışarı çıkarıp bir varlığı, bir insanı öldürmek istiyorlar. Yani Makima temel olarak kendi iyi ve doğruları için kendi yaşamından ve kendi hedeflerinden, yani hedefleri dediğim işte hayatta kalmaktan kenara atabilecek bir karakter ki şöyle bir muhabbet var. 83. chapter'da yine yaşanıyor. Bizim ana karakterimizin tüm gücünü açıkladığı sahnede kendisinin de bazı şeyleri unutmaya başladığını ve bu unuttuğu şeylere rağmen işte bizim Testere İblisi'nin cehennemin kahramanı olduğunu söylüyor. Ve o tarafta şöyle küçük bir detay daha belirtiyor. Testere İblisi'nin karşısına çıkarsanız ölürsünüz. Testere İblisi'nden eğer yardım isterseniz ölürsünüz. Yani temel olarak Testere İblisi'yle bir şekilde karşılaştıysanız her türlü öleceksiniz. Yani Makima bunun bilincindeydi ve Makima zaten Testere İblisi'nin bir hayranıydı. Eğer orada bu savaşı kaybedecek olsaydı kendisi için bir sıkıntı yoktu. Yani Makima'nın yaptıklarının iyi olma potansiyelini bu şekilde açıklayabilirim. Peki tamam da Kishibe kim abi? Tam olarak niye bu adama kötü diyoruz? Şimdi kendisinin kontrol ettiği 3 adet iblis var. Bu da seride bu kadar fazla iblis kontrol eden birkaç karakterimiz var. Bunlardan bir tanesi Aki'ydi. Aki'nin akıbeti belli. Şu anda Kishibe'nin kendisi çok yaşlı ve teknik olarak kısmen emekli olmuş bir abimiz ve işte yeni başlayan elemanlara vesaire eğitim veren birisi. Kendisi pençe, bıçak ve iğne iblisleriyle ya da şeytanlarıyla artık siz ne derseniz sözleşme yapmış birisi ve bu anlaşmaların karşılığında nasıl bir bedel ödediği hakkında zerre fikrimiz yok. Bunun en büyük bir kısmını kendisi kullanıyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam iğne iblisi hakkında herhangi bir şey seride gösterilmiyordu. Yani iğne iblisinin var olduğunu biliyoruz. Kendisinin kullandığını biliyoruz. Fakat seride kullandı mı kullanmadı mı ben zerre hatırlamıyorum ki teknik olarak kullanmadı. Peki ne yani cidden işte 3 tane iblis kullanıyor diye bu adama kötü adam mı diyeceğiz? Hayır. Dediğim gibi aslına bakarsanız Makima'yı yok etme, imha timi söz ettiğimiz şeyin başında Kishibe vardı. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere. Cehennem iblisinin kafayı yemeden önceki sahnesinde imha timinden 6 tane eleman kendi boyunlarını kesip cehennem iblisinin kendilerini feda edip kurban edip Makima'nın ölümü için bir emir veriyorlar. Ve Testere iblisi o esnada araya girip cehennem iblisini yok ediyor. Bu da teknik olarak o tarafta sadece cehennem iblisini savaşta öldürüyor. Yani yemiyor, kainattan yok etmiyor. Cehennem tamamen yok olmuyor. Ki cehennemin yok olması demek tahminen teknik olarak tüm iblislerin dünyaya gelmesi demek. Böyle çok ürkütücü bir sahnenin hiçbir zaman gerçekleşeceğine inanmıyorum. Bu sahnemizde ana karakterimiz Denji cehennemdeyken Makima bir kişiyle baş başa kalıyor. Bu baş başa kaldığı kişi Kishibe. Yani Chainsaw Man Makima'yı imha etme ekibinin başında olan kişi Kishibe oluyor. Ki zaten kendisinin de daha üst makamlardan aslında emir aldığını ve bir kısımda işte bu ismi yanlış hatırlamıyorsam Arvelet mi olmalıydı? İsmini okuyamadığım bu bir ablamız var. Bir gözü bantlı, Himeno olmayan tek gözlü arkadaşımız. Ki evet bunu böyle tasvir ettiğim için hiç profesyonel olmadı farkındayım ama gerçekten onun ismini okuyamıyorum. Çok üzücü bir şekilde hani en sevdiğim serilerden birindeki bir karakterin ismini okuyamıyorum. Neyse o ablamızla bir kısımda muhabbet ettiklerinde zaten Makima bizi dinliyor falan diye ta o zamanlardan Makima'nın yanındaymış gibi davranıp Makima'nın arkasına işler çevirmeye başlıyor. Ve Makima'nın gerçekten de dünyayı daha iyi bir hale getirmek için bazı şeyler yaptığını biliyor. Makima kendi planını tamamen açıkladığında dahi Kishibe gerçekten kendisine verilen emirlere uymaktan başka bir şey yapmadı. Serinin sonunda da aslına bakarsanız Testere İblisine tam olarak nasıl, yani Denji'ye tam olarak Makima'yı nasıl öldürmesi gerektiği hakkında çok bir info vermişe benzemiyor. Hani sondaki yemek yeme sahnesini dahi acaba Denji kendi götünden uydurdu da mı denk geldi diyorum. Çünkü Kishibe ile son yaptıkları muhabbette ha göte bala buldun gibi bir muhabbet var. Çünkü hani Testere İblis'in yediği her şeyin yok olduğu hakkında bir eğer zaten olayı anlatmış olsaydı Makima'nın gerçekten tamamen yok olacağına emin olurlardı. Fakat öyle bir eminlik veya tatminlik yoktu. Her ikisi de yani tamam bir dakika tuvaletten çıktığında tekrardan canlanabilecek mi bir bakalım falan kafasında takılıyordu.
Kishibe'nin tam olarak amacı daha iyi bir dünya ya da işte Makima'yı durduralım lay lay lom değil de sağdan soldan gelen emirler olduğuna inanıyorum. Eminim kendisi tek adam rejimine inanmıyor ve beğenmiyordur. Şahsen ben de beğenmiyorum ki bu tarz bir durumdaki bir ülkede yaşıyoruz. Çok hoş ve mantıklı bir fikir değil. Fakat Makima'nın burada yapmış olduğu şeyi anlamak ya da daha doğrusu anlayamamak gerçekten bana biraz saçma geliyor. Çünkü kocaman adamsın, yıllarca iblislerle savaşmışsın. Birçoğu öldükten sonra reenkarne olup sen daha emekli olmadan belki tekrar karşına çıktı ve eleman seni hatırlamıyordu dahi. Çünkü hafızasını kaybetmiş bir şekilde dünyaya tekrardan geliyordu. Yani bu tarz bir durumun sonsuz bir kısır döngüye neden olduğunu ve bunu kıracak tek kişinin Makima olduğunu farkında olduğu halde Makima'yı öldürmek ve planı durdurmak istedi. Dediğim gibi Amerikan başkanı dahi gelip de eğer kardeşim yani bir barış geliyor ve biz bu barışı durdurmalıyız deyip dünyanın en korkulan iblisini bu kızın önüne sürdüyse teknik olarak Amerika kötü adam oluyor. Peki bunu durdurmak isteyen işte bir ekip, yani SWAT ekibi tarzı bulunan bir ekip ve o ekibin başındaki adam yani Kishibe kötü adam olmuyor mu? Şahsen ben burada Kishibe'nin yapmış olduğu hareketleri kötü adam olarak buluyorum. Serinin başından beri kendisi tamamen gizem içinde de takılıyor olsa, belki kendi amaçları da olsa bunlar hiçbir şekilde bize gösterilmedi ve tek anladığım kadarıyla Makima'yla ve diğer iblis avcılarıyla çok iyi anlaşamıyor oldu. Kendisi zaten son sahnede Denji'ye de senden çok iyi iblis avcısı olur. Sen zaten kafayı yiyen elemanlardan birisin gibi bir replik kuruyor. Kafayı yemek hakkında replik tam kurmuyor son sahnede ama daha önceden zaten eğer iblis avcısıysanız, gelip de iblisleri avlıyorsanız kafayı yemişsinizdir. Ya da gerçekten işte Kobeni gibi çok dertlisinizdir kardeşim falan diye takılıyordu. Ki bu tarafta dertten daha çok kafayı yemiş bir karakterimiz var. Kısa ve öz, karakterin tipi, kişiliği ve nicesiyle benim hoşuma giden ve karizmatik bir karakter de olsa Makima'nın yapmış olduğu Dünya Barışı isimli bu projeyi, bu planı yok etmek adına Amerikan başkanıyla aynı ortak amaç uğruna bir tim kurmuş, cehennem iblisini kullanmak için 6 arkadaşını feda ettirmiş bir adamdan söz ediyoruz. Kendisi kendi amaçları uğruna eminim iyidir. Kendisi eminim ki tek kişi tarafından yönetilen bir dünyanın saçma ve kötü olacağını düşünüyordur. Ama ben bilmiyorum. Şahsen o dünyada şöyle bir düşününce spawn olduklarında, yani dünyaya geldiklerinde yok edilemeyecek iblislerin olduğu bir varyasyonda, öyle bir seçenekte ben şahsen tek adam rejiminde o insanların, o varlıkların tamamen yok olduğu bir dünyayı görmeyi daha çok tercih ederdim. Her gün korku içinde yaşamak ve her gün kendini savunmayı düşünmekle kalmayıp Rahat bir refah içerisinde yaşayıp gelişmek çok daha mantıklı geliyor bana. Bilmiyorum, belki yine Makima fanboyluğum benim azmıştır. Fakat bu tarafta Kishibe'nin kesinlikle ama kesinlikle yaptığı her hareketi iyilik ve dostane bir hareket olarak algılayacağımı zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi kendi yapmış oldukları şeyler ve bu yaptığı şeyler uğruna yok ettiği şeyler gerçekten de karşılayabilecek şeyler değil. Yani bir tarafta dünya barışı var, diğer tarafta dünya barışını hadi durduralım çünkü Makima başı geçecek var. Makima daha önceden eğer Kishibe ile bir olay yaşadıysa veya Makima'nın kendine ait gizli bir planı varsa ki zaten kazanmaya %100 yakın olduğu bir dönemde dahi, yani Testere İblisi'yle fight atacakları bir anda dahi gerçek planını açıklamadıysa Makima, bilemiyorum. Ama bunun dışında dediğim gibi tasarımı ve ninjasıyla hoşuma da gitse Kishibe kötü adamdır. Çünkü dünya barışını istemeyen bir karakterdir.